Evet, geri geri. Kasık çevirmeyelim. Geri geri. Gel. Evet, bu. Bravo, bravo, bravo. Biraz. Evet, 3 olunca çık. Evet, aralar derse hemen yardımcı olun arkadaşlar. Aynı şekilde bir ayak.
Bildiğiniz gibi ülkemizde yaşanan 11 ilimizdeki deprem nedeniyle 44 bine yakın vatandaşımızın vefatı ve bu vatandaşlarımızın büyük hasar görmelerinden dolayı öncelikle Batman Petrolspor Kulübü olarak biz milletimizin başı sağ olsun. Yani ülkemizin bir daha böyle acı günler yaşamaması için dileğimizdir. Şimdi Batman Petrolspor olarak biz de ne yapabiliriz diye düşünce yönetim kurulu olarak aldığımız kararda sağ olsun Siirt Özel İdaresi Başkanı yaptığımız görüşmede ayın 26'sında Pazar günü saat 14'te Batman'da depremzedelerimiz için bir dostluk maçı yapmayı düşünerek gelirinin tamamıyla depremzedelerin hesabına aktarılmak üzere bir müsabaka yapılacaktır. Bu konuda tabii ben Batman bu konuda ne kadar duyarlı olduğunu, Batman halkının, STK'larının ve vatandaşlarımızın ne kadar bu konuda duyarlı olup diğer illere gerekli bütün yardımlarda ön planda olduğunu gururunu yaşıyoruz biz Batmanlı olarak. Biz de Batman Petrolspor olarak yapacağımız bu müsabakada taraftarlarımızın, Batman halkımızın, STK'larımızın, iş adamlarımızın bu konuda bugünden itibaren Batman'ın 3 noktasında biletler satışa sunulacaktır. Bu konuda internet üzerinden de kulüp hesabı depremzedeler için yapılan hesaba yapacakları bağışlarla askıdaki biletleri vatandaşlarımıza dağıtmak üzere bir yönetim olarak arkadaşlarla beraber basın sözcümüzle, yönetimdeki arkadaşlarla beraber herkes bir taraftan seferber olmuş. Acaba biz de bu depremzade kardeşlerimize ne kadar bir katkı sağlayacağız diye bir uğraş içerisindeyiz. Bu konuda da herkesin verdiği bu bize hem destekten ve yardımlardan dolayı ben Batman Petrolspor Kulüp Yönetim Kurulu adına herkese çok teşekkür ediyorum. Bu işlerin inşallah hayırlara vesile olacağını, bir milletin nasıl birlik beraberlik içerisinde başarıya ulaşacağının bir göstergesidir. Biz bir nebze de olsa bu depremzedelerin yaralarını sarabiliyorsak ne mutlu bize. Biz biletleri yani bütün stat'taki biletleri 50 binde 50 liradan ve protokoldaki biletleri de 200 liradan Yönetim kurulu olarak bir karar verdik. Oradan tamamen bu 15 bin kişilik statta ben öyle tahmin ediyorum. Yani Batman halkı, taraftarımız, Batman bu işte duyarlıdır. Yani gerekli desteğin olacağına inanıyorum. 2 sene koronadan dolayı insanlar eve kapandı. Şimdi insanlar eve giremiyor bu deprem nedeniyle. Yani böyle insanların huzursuz olduğu bir ortamda bizler de bir dostluk maçı nezdinde bir destek olmak amacıyla inşallah ben inanıyorum Batman halkı nasıl bu depremin olduğu ilk günden şimdiye kadar bütün Batman'daki STK'lar, bütün halkın, kurumların ne kadar bu konuda seferber olduğuna şahidim. Yani onun için bizler de bu konuda ne kadar destek sağlarsak bizi de o kadar sevindirecektir.